Sevgili yükselen Başaklar, Eylül ayını konuşuyoruz. Eylül iki bin yirmi üç olduk bile. Çok hızlı, çok hızlı geçti zaman. iki bin yirmi üçü kapatacağız yani. Çok az kaldı. Bilmiyorum, siz de aynı fikirde misiniz? Evet, Eylül ayı da hareketli tabii ki. Başak zamanı. Bir Merkür Retrosu'yla ayı açıyoruz zaten. Dolayısıyla kendinizi çok düşündüğünüz, kendi fikirlerinizle, belki biraz hani sessizlikte zaman geçirdiğiniz, kendi düşüncelerinizi analiz ettiğiniz, o Başak'ın analitik, mükemmelliyetçi, gerçekten biraz hani kusur bulmaya ve eleştirmeye de yatkın bir enerjisi de var. Onlara karşı temkinli, dikkatli olun. Kendi üstünüze çalıştığınız bir zaman dilimi, kendi kendinize kalmayı istediğiniz bir zaman dilimi ama odağınız kendiniz. Hem dış görünüşünüz, hem hayata bakışınız ve aslında kendinizi e, maksimum analiz ettiğiniz bir dönem. E, şimdi dört Eylül'de Venüs'ün retrosu bitiyor olacak. Orada e, sizin için hani daha sezgisel, daha inziva modunda olduğunuz bir dönem. E, ama retro bittiği için artık Venüs on ikinci evde. E, bir kere evrensel sevgiye açılma, e, yalnızlıktan mutlu olma, e, belki arkanızdan dönen bazı e, gizli oyunların farkına varma ama bir korunma da verir. Yani Venüs on ikinci evde size korunma da verecektir. Orada kendi gizli yeteneklerinizin keşfi belki, sezgilerinizin keşfi, her ne oluyorsa kendinizi güzel bulmakla alakalı, e, belki çok da güzel bulmayacaksınız. Kendinizi sorgulayacaksınız ama artık Venüs düz harekete geçtiği için farklı bilgilere açılırsınız diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi Eylül ayının önemli hareketlerinden biri de Jüpiter'in retro hareketi. Şimdi dört Eylül itibariyle Jüpiter Boğa burcunda retro hareketine başlayacak ve otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar, yani seneyi Jüpiter retrosuyla kapatıyor olacağız. Ee, tabii büyük ve ağır gezegenlerin retroları da çok daha uzun sürüyor. Ee, demek ki sizin e, hayat felsefelerinizi geliştirmekle alakalı e, oldukça yoğun bir dönem başlıyor. Çünkü Jüpiter zenginleşme, büyüme, fırsat gezegeni ve aslında e, biraz hayatın tadını da anlatıyor. Maddi manevi zevki, tatmini, başarıyı anlatıyor. Belki e, planlarınızla alakalı bazı sorgulamalar yaşayacaksınız. E, mesela bu dönemde e, zaten Merkür Retrosu da devam ediyor. Yurt dışı e, seyahatleri için çok uygun bir zaman değil. Yani aksamalar olabilir. İşte belki üniversite okumak, hani bir e, üniversiteyi kazandınız, belki onu sorgulayacaksınız. Belki kazandığınız bölümü sorgulayacaksınız. Ya da belki daha medyatik birisiniz, daha iletişim kanallarınız açık, daha e, toplum önünde görünen birisiniz. Ama hep oraları sorgulayacaksınız. Ve dünyevi konularda bir yavaşlama e, olacağını düşünüyorum ben. Maddi manevi temalarla alakalı ve orada planlarınıza tabii yeniden bakacaksınız. İşte yurt dışı, üniversiteler ve inançlarınızla alakalı. E, belki toplumsal değerlerle alakalı bugüne kadar e, adını koyduğunuz ya da koymadığınız inançlarınızla alakalı sorgulamalar e, ve reddedişler. Yani belki hali hazırdaki inançlarınızı da o kadar sorgulayacaksınız ki reddetme, işte örf, adet, inanç, toplumun e, sizden bekledikleri falan gibi. Yani orada Uranüs de orada zaten çok aydınlatıyor. Çok değişiyorsunuz. E, umarım hissediyorsunuzdur. E, şimdi on beş Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Kendinizle alakalı bir yenilik. E, belki bazı kararlar alacaksınız. İşte bu dış görünüş olabilir çünkü birinci olduğu için. Hayata bakışınızla alakalı olabilir. Her ne oluyorsa şimdi bu yeni aya e, Neptün'ün bir karşıtlığı var. Ve Neptün sizin yedinci evinizde. Demek ki ikili ilişkilerle alakalı, kadın erkek ilişkileri artı iş ortaklıkları, her türlü işbirliği, akitle yapılan anlaşmalarla e, orada bazı kafa karışıklıkları olabilir. E, kurban bilinci, kendini kandıran, böyle zayıf düşüren enerjiler, e, belki bazı kimlik bunalımları, belki ilişkide bazı sorgulamalar. Çünkü Satürn de orada zaten size iki buçuk sene boyunca sınav e, verdirtiyor ve verdirtecek yani. Bu ilişki doğru bir ilişki mi? Bu iş ortaklığı doğru bir ilişki mi? E, belki yaşta, yaşça büyük insanlar, kurumlar, sanat camiası e, ve bütün bunlar e, devrede olacak. Ama orada e, ne olur? Yaşamın dertlerinden kaçmak için kurbanlığa ya da bağımlılıklara e, sığınmayın. Fantazilere, illüzyonlara karşı gündeminiz e, açık olsun, uyanık olun. Çünkü kafa karıştıran bir etki var. Ama Başak'ın tabii o analitik yapısı artık Merkür'de, Başak'ta e, düz harekete geçeceği için on altı Eylül gibi. Orada Merkür'ün düz hareketi size yardıma gelir diye düşünüyorum. Çünkü Merkür Başak'ta çok akıllı, yani çok akıllı bir enerji, çok pratik, çok marifetli bir enerji. Hani belki bu kafa karışıklığına Merkür Retrosu'nun bitişiyle size yardım gelir diye düşünüyorum. Yardımlar her zaman gelir. Bunu da unutmayın lütfen.
Ve yirmi üç Eylül'de artık Güneş teraziye geçiyor. Resmi olarak sonbahar ekinoksu, gece gündüzün eşitlenmesi, artık doğanın da kendini dengeleme ihtiyacı, değil mi? Terazi dengeyi anlatıyor, adaleti anlatıyor, hak hukuku, hak hukuk temalarını anlatıyor ve artık terazi sizin ikinci eviniz. Demek ki orada özellikle artık parayı çok düşünüyorsunuz, yeteneklerinizi çok düşünüyorsunuz. Nasıl daha fazla para kazanabilirim, nasıl yeteneklerimi geliştirebilirim gibi gibi. Yalnız bir uyarım var. Orada Mars var terazide ve yirmi beş Eylül'den beş Ekim'e kadar da Mars'ın Güney Ay düğümüyle bir kavuşumu var ki o biraz bazı memnuniyetsizlikler verebilir. Belki para kazanma şeklinizden memnuniyetsiz, belki eril figürlerden memnuniyetsizlik, belki erkek kardeşiniz varsa özellikle onlarla araya mesafe koyma, e, tedbirsizlik, kontrolsüzlük, zayıf enerji. Yani kendinizi e, zayıf hissedebilirsiniz ya da e, para kazanmak için e, çalıştığınız, çabaladığınız her şey için bir isteksizlik, yani sorguluyorsunuz ya hayatı da. Yani ben bunun için bu kadar çalışıyorum, bu kadar emek veriyorum ve karşılığında bunu mu alıyorum olabilir. Belki çalıştığınız iş ortamındaki insanlar, özellikle erkeklerden bazı sıkıntılı durumlar hayatınıza gelebilir. Her ne oluyorsa siz bir bırakış, bir, bir vazgeçiş ya da bir ayrılış yaşayabilirsiniz. E, hayatınızdan çıkan bazı erkek figürleri olabilir. E, burada özellikle e, siz de rekabet etmek istemeyip daha zayıf bir enerjide olmayı seçebilirsiniz. Neden olmasın? İlla her dakika e, kazanmak için rekabette olmanıza gerek yok. Bazen de bırakmak gerekiyor kazanmak için. Ee, ve ayı da yirmi dokuz Eylül'deki Koç burcundaki dolunayla kapatıyor olacağız. Tabii ki bu sizin para kaynaklarınızla alakalı olacak. Ee, belki beklediğiniz bazı emeklilik haberleri, işte bu E Y T'ler vesaire, e, bazı kredi, borç, alacak verecek temalarıyla alakalı gelişmeler olacak. Beklediğiniz alacak verecek dengeleri nihayete erecek. E, ve siz orada e, belki bu rekabetlerden, e, belki bu eril figürlerden yaşadığınız temalar sonucunda kararlar alacaksınız. Sizin için para hattınızın değişeceği, dönüşeceği bir zaman dilimi bekliyor olacak. Ve burada zaten siz başkalarının kaynaklarının da farkına varma, daha spiritüel, ruhsal alana gitmek için de ay düğümleri sizi çok çok destekliyor. Unutmayın, Jüpiter'in retrosu da size örf, adetleri, inançları Ve Code of Life dediğimiz, yani yazılmayan yasaları anlatan bir gezegen Jüpiter. Burada çok sorguluyorsunuz ve hem yeteneklerinizi, hem para kazanma şeklinizi, hem eşin parası ya da başkalarından gelen kaynaklarla alakalı bazı kararlar alacaksınız ayı bitirirken ya da bazı temalar sizin için de görünür olacak. Umarım keyifli bir ay olur. Sevgiler.